Çorbayı yiyorsun. Daha ne istiyorsun bunu?
Lan oğlum döner möner.
Olsun boş ver. Ne yapacaksın dedi. Bak ne güzel mercimek çorbası vardı.
Bizim yemeğimiz de onlarda o zaman.
Yüksel. Ha, koy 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 koy. Bunun üstünü niye kapatmazlar ki? Hadi iç. Oh.
Gel gel burada oturalım burası ben nerede?
Güzel.
Bayağı üşüdüm orada ya.
Ekmek.
Askerliğim aklıma geldi.
Şey taze yok mu?
Var var.
Ha bak bu taze.
Ne bağırıyorsun abi? Askerliğim aklıma geldi. Ramazan yolu da çek. Tamam lan. Ne çekiyor? Yeter. Sen rahat karıştırıyorsun ama. Ne yapıyorsun?
Tamam.
Sevgili Başoğlu Ramazan, ismimi anabilirsiniz demiş. Biz de ona ayrıca sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Bu değerli kardeşimizin de kanalı var. Kanalında başarılar diliyoruz. Özel hayatında ve işinde de başarı diliyoruz. Tabii ki hepinize, bu dileklerimiz hepinizin için geçerli. Ama isimleri ayrıca zikredeceğiz dediğimiz için de Ramazan kardeşimize, Başoğlu Ramazan kardeşimize de özel olarak selamımızı gönderiyoruz. Selam ve sevgimizi gönderiyoruz.
O yazmış istemiş ya.
Evet, e, şimdi pazara giriş yapıyoruz. Hepinize iyilik, sağlık, mutluluk ayrıca dilek. Başoğlu Ramazan'a özel olarak bir selam göndermek istiyorum. Kanalı olan bu sevgili kardeşimiz bizden selam bekliyor. Evet, bu arkadaşımız da, bu kardeşimiz de gerçekten çok güzel programlar yapıyor. Ee, biz de onun videolarını keyifle dinliyoruz. Kendisi bizim e, bir kanalda program yapmamız gerektiği kanaatinde. Bu da onun e, bakış açısının ne kadar güzel olduğunun büyük bir göstergesidir. Kendisine de bunun için ayrıca teşekkür ediyoruz.
Kirazlarımız da büyümüş arkadaşlar. Köy yağmurlu, hava soğuk şu anda. Arkadaşlar, köy videosunu seven arkadaşlarımız çok fazla. Köy videosu isteyenler. Selam gönderiyorum oradan arkadaşlarıma buradan. Ramazan Başoğlu arkadaşım. Çok seviyor köy videosunu. Ona buradan selam gönderiyorum. Selam olsun Ramazan Başoğlu. Seviyorsunuz köy videosunu. Size buradan selamlar gönderiyorum. Bütün arkadaşlarıma selamlar, sevgiler gönderiyorum. Arkadaşlar lütfen.